İlk tavla turnuvamızın da şampiyon olan Mustafa Turan abimizdi. Ee, en son onunla iki sene önce galiba gene burada beraber karşılıklı maçlar yapmıştık. Çok severdik kendisini. O da bizleri severdi, biliyoruz. Bir diğeri de bizim e, iki kez şampiyonluğumuzu kazanan Metin Duruk. E, ne yazık ki bu yıl aramızda yok. Kaybettik. E, bu yılki bu turnuvamızı aynı zamanda şampiyonluğumuzu alan, tavla turnuvasının şampiyonluğunu alan ama e, iki tane üyemizin kaybıyla bu yıla ulaştık. Onların küçük bir anısını e, resmettik. Bir görsele aktardık. E, ne yapalım, nasıl bir şey yapalım diye düşünürken bu tavla turnuvası böyle bir şeye vesile oldu. E, ben ikisini de sevgi ve saygıyla anmak istiyorum. E, ikisine de sevgi ve saygılarımı tekrar iletmek istiyorum. İyi ki bizimle birlikteydiler. İyi ki bize dokundular. İyi ki onlarla yan yana geldik. İyi ki onlarla o güzel günleri, paylaşımlarımızı yaşadık. Biraz da sözü Ali Bey'e vermek istiyorum. Aynı zamanda da e, Ali Bey'e bir konuda daha teşekkür etmek istiyorum. O Mustafa Turan'ın anısına bugünkü buradaki organizasyonun aynı zamanda sponsorluğunu üstlendi. Kendisine hem teşekkür ediyoruz hem de kaybı için tekrar başsağlığı diliyoruz. Ama Ali Bey de bir şeyler söyleyecek herhalde.
Sizlerin de başı sağ olsun.
Ali Bey buyurun.
Evet.
Mikrofona doğru konuşalım.
Evet.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Geçtiğimiz iki ay içerisinde iki değerli insanı bir ay arayla kaybettik. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz. Böyle bir e, organizasyonun da onların anısıyla yapılmış olması da bizi ayrı bir duygulandırıyor. Çok anlamlı. Bunu düşünen arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. E, rahmetle anıyoruz.
Evet, şimdi e, sevgili Mustafa Turhan ve sevgili Metin Duruk e, onuruna yaptığımız bu buluşmamızı devam ettirebiliriz. Maçlar başlayabilir.